Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Millet İttifakı'nı üzecek, 2000 kişi istifa edip AK Parti'ye katıldı. Millet İttifakı'nın ortaklarından Demokrat Parti'nin İslahiye İlçe Teşkilatı'nda aralarında parti yöneticilerinin de bulunduğu yaklaşık 2000 kişilik grup seçimlerde AK Parti'ye katılma kararı aldı. Asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş depremlerinde büyük yıkımın yaşandığı Gaziantep'in İslahiye ilçesinde geçtiğimiz dönemden belediye başkan ve belediye meclis üyesi adayları ile parti yöneticilerinin de aralarında bulunduğu yaklaşık 2000 kişilik grup AK Parti'ye katıldı. AK Parti İlçe Seçim Koordinasyon Merkezi'ne gelerek açıklamalarda bulunan 2019 yılı DP Belediye Başkan adayı olan Yusuf Yıldızgil, artık AK Parti'yi destekleyeceklerini belirterek, 2019 yılı yerel seçimlerde belediye başkan adayıydım, arkadaşlar da benim encümenlerimdi, halen Demokrat Parti Merkez Delegesiyim. Diğer arkadaşlarımın bir kısmı yönetiminde bir kısmı üye, toplu olarak arkadaşlarımız ile AK Parti'yi destekleme kararı aldık. Bugün toplamda 2000 kişilik ailemiz, dostumuz ve akrabamız ile AK Parti'ye katılım yaptık, hayırlı olsun, dedi. Katılım programında yer alan AK Partili yöneticilerden İlçe Başkanı Mehmet Arslan, katılımın ülkeye ve bölgeye hayırlı olmasını dileyerek, katılımcılara hoş geldiniz diyorum. Önümüzde 6 günümüz var. 14 Mayıs gecesi Cumhurbaşkanımızın balkon konuşması yapması ve elinin daha da güçlenmesi için daha çok çalışmalıyız, diye konuştu. Yapılan konuşmalar sonrasında AK Parti'ye katılım sağlayanlara rozetleri takıldı.